Tamam bırak. Tamam bırak.
Lan ne artistleniyorsun bacını sağlam kapıya yamadın diye?
Ne diyorsun lan sen? Ha? Lan seni var ya. Seni öldürürüm, duydum. Lan bırak! Bırak!
Hop! Hayırdır gençler, eğleniyor muyuz?
Affedersiniz Damla Hanım.
Affetmeyi hiç sevmem. Hadi dağılın, herkes kendi köşesine. Dağılın. Sen de melül melül bakacağına kapımı aç. Sen benim neyim oluyorsun şimdi? Dur ben sana söyleyeyim. Şoförüm oluyorsun.
Hiç böyle hayal etmemiştim ki ben. Zamanı gelecekti. Ben dualarımdaki hayırlı kısmete verecektim kızımı. Kendi ellerimle gelin edecektim ben kızımı. Allah'ın emri peygamberin kavliyle isteyeceklerdi. Elimi öptürecektim. Ellerimle hazırlayacaktım nikah şekerlerini. Kızımın kınasında ağlayacaktım. <laughs> Ben kendi ellerimle.
Bırak! Bırak şu paçavrayı. Şimdi benim bildiğim gibi beni doğuran, beni büyüten, benim annem gibi bu odadaki hiçbir şeye elini sürmeden çıkacaksın.
Kardeşin doğru söylüyor. Köyde de ben toplardım onun kirlilerini. Burada da, köşkte de toplarım.
Niye gocunacağım?
Ver şunu bana. Bir de çarşaf mı toplayacaksın? Yaptırtmam. Anneme o utanmazın hizmetçiliğini yaptırtmam. Elini bile sürmeyeceksin. Elini bile sürmeyeceksin. O zavallıya, o utanmaza bu zevki yaşatmayacaksın. Bu zevki yaşatmayacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.